Herkese merhabalar. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Kızım havalara girme. Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu bakın arkadaşlar. Şu bebek ve şu adam Kevin eşim kış uykusuna dalmışlar. Bir dakika. Aşkım. Efendim. Bu bu kadar kolay mıydı? Ney? Kevin benimle dalga mı geçiyorsun? Dışarı falan giderim ya. Canım sıkılıyor. Giyin üstünü. <clears throat> Tamam giyiniyorum. Şu videoyu durdur. Video mu çekiyorum Kevin? Evet anne, video çekiyoruz. Aşkım çekmiyoruz. Getir istiyorsan şeyini, kameranı. Şimdi çekebiliriz. Tamam. Vlog çekeceğim. Şöyle aldım. Başlatıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Luna Park'a gideceğiz. Evet, Luna Park. Çocuklar siz hazır mısınız ki? <clears throat> Evet anne. Emin misin? Ya bu nasıl oldu? Yani. Kızım ya. Aşkım elbise falan giy. Tamam. Kızım beni çekme. Neyse. Arkadaşlar bu bebek yani kardeşim. Bu çocukların Türkçesi pek yok ya valla. Aşkım bu güzel oldu mu? Evet. Yalan söylüyorsun ya. İnanmıyorum sana. Çok kolay tribe gidiyorsun. Giriyorsun pardon. Ben gittim. Orada yatılı kalacağım gibi. Aşkım ya. Üf, aşkım şu makyajımı da yapayım, hazırım. Ay ne makyajmış arkadaş. Aşkım makyaj önemli biliyorsun. Ben nereden bileyim? Uf, aşkım ya. Ana bu kıyafet burada mıydı? Aşkım. Ne aşkımı? Aşkım. Efendim. Hayatım. Gülüm balım çiçeğim baymam. Balım kaymağım. Efendim. Ben sana makyaj malzemesi aldım. Nerede? Birazdan önüne çıkacak. Al aşkım. Ay aşkım teşekkürler. Ne demek? Ben bu kremi çok istiyordum.
Aşkım canı sağ olsun. Çok güzel bunlar. Thank you. Excuse me. Aşkım İngilizce bilmediğin halde İngilizce biliyormuş gibi rastgele kelimeler söyleme. Ama İngilizce az biliyorum. Ben de rastgele kelimeler söylemeyi çok seviyorum. İngilizce bildiğim için hava atıyorum ama çok İngilizce bilmediğim için az İngilizce biliyorum. Tamam. <clears throat> Çocuklar. Boş ver ya. Şunu da takalım. Kamerayı da boş verelim. Ne olacak ya? Bir gün çekmezsek. Aynen öyle. Her neyse. <clears throat> Anne biz nereye gideceğiz? Aşkım konuşacağız. Ne yapacağız söyleyeyim mi? Ha? Onu arkadaşlarına bırakacağız. Çocukları ikimiz gezeceğiz. <gasps> Çok mantıklı. Ay. Öp bakalım. Niye? Maalesef ki Arda Güler Fenerbahçe'den ayrıldı. Evet, biraz üzüldüm ben de. Evet. Biz ailecek Fenerbahçeliyiz zaten. Evet. Hadi çocuklar gidelim. Nereye? Sizi arkadaşlarınıza bırakacağız. Siz de Luna Park'a gideceksiniz. Luna Park'a gitmeyeceğiz kızım. Bana kıyafet bakmaya gideceğiz değil mi aşkım? Evet. Kıyafetleri göstereceksin. Tamam. Hadi gidelim. Beni bırakıp... Çocuk... Ay, bebeği de götürmemiz lazım. Kızım telefon çalıyor. Alo. Alo arkadaşım. Efendim arkadaşım. Ne zaman geliyorsunuz? Birazdan oradayız. Tamam. Uf, çocukla uğraşacağız bir de. <clears throat> Her neyse ya, çocuğu elimde taşırım. Aşkım bizi rahat bırakmıyorlar. Aynen öyle. 3 tane kız kardeş yani. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Solo. Fantastic. Kısa bir şovumuzdan sonra her neyse ya, çıkalım artık dışarı. Hadi size benden bir geçmiş olsun. Anne.
Sahibi bize geçmiş olsun bir tane. Bunlar ne? Ya çok güzel. Çocuğum kaybolursunuz. Bu ne ya? Yatmak istiyorum. Yatak. Yatak. Kalk. Kalk oraya bebişimin yere. Kalk. Yat bebişim. Elini de açma. Telefonumu buraya emanet etmem. Ben ederim. Benim annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında. Bak aşkım çok güzel bura. İstemiyorum. Aşkım burası güzel. Sahiden güzel. Siz burada mı yaşıyorsunuz? Evet. Şu insanlar yemin ederim garip, yemin ederim. Yemin etme çarpılırsın. Bu ne? Aa! Güzelmiş. İşte şuraya bırakalım. Evet, size süt sağmayı öğretebilirim. Evet, isteriz. Karıma. Bak bu yavrusu. Yemek yedirebilirsin. Ne yedireyim? Havuç. Bu yavru niye ayrı? Onun rengi farklı diye ayırdık. Ayıramazsın. O da onun çocuğu. Ona da havuç vereceğim. Onların hepsi havuç yiyor. Büyüğe ne yedireceğiz? Büyük de anne olan. O, aha, al havuç. Çok tatlı. Onlar bunlardan da yiyor. Domuzcuklara bakalım. Ya çok tatlı. Almak istiyorum aşkım, alalım mı? Evet, bu arada alınabiliyor. Bilmem ki. Evde domuz beslenir mi? Tabii ki evde besleyemezsiniz. Bahçede besleyebilirsiniz. Neyse. Alalım mı acaba? Aşkım alarsak koyun alalım. Tamam, bir tane koyun almak istiyorum. Kurban için mi? Bayram geçti. Bir sonraki bayramda ben yenisini alırım kurban için. Tamam. Şunu alabilirsiniz.
Tatlı duruyor. Tamam, bunu alıyoruz. Paket falan yok. Yok, paket var, yok. Allah'ım. Her neyse, ineklere de bakabilirsiniz. İnek sağabilirsiniz. Bu kakalar ne be? Biz onların temizliğini yapıyoruz. Size öğreteyim çünkü kuzu da kaka yapar. Gelin. Bak şöyle yapıyorsun. Ama sadece böyle yapmıyorsun. Eldiven takıyorsun eline. Eline eldiven takacaksın ama şöyle oluyor. Anladım. Şunu da temizleyelim. Ama bunu siz yapın. Aha. Attım. İneklerinkini de temizlemek ister misiniz? Evet. İneklerinki biraz sıvı, bakın yapışıyor. İneklerinki çöpe atılmaz bu arada. Onu çöpün arkasına koyuyorlar. Bir tanesi atılabildi. Bakın buradan yemek yiyebiliyorlar. Sınırsız. Ne güzel. İnek süt sağmak istiyorum. Sütü içelim. Hangisinden? Büyük olandan mı, küçük olandan mı? Küçük olan. Of, ben sağacaktım. Bak şimdi. Getiriyorsun memelerine. Sık sütü. Sık memelerini. Sıkıca sık. Çok sıkı sıkma. Ay çok yakıştı. Mı. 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 Tokam. Mı. Kız. Şş. Dur, dur. Sakin. Çok sakin ol. Sakin, sakin. Sakin kal. Sakin. Hah. Sakin alarmı. Sakin, sakin. Aşkım tokam. Hani güzel Şerfet. Niye çıkmıyor? Ah! Çıktı canım tokam. Onlarla pek oynamayın. Uğraşabilir sizinle. Sakin size ve alarm turu mu? Evet.
Anladım. Yardım için teşekkürler. Ne demek? Rica ederim. Bir dahakine görüşmek üzere. Aşkım burası biraz güzel. Neyse. Biraz altını çiziyorum. Aşkım ben artık buradan gitmek istiyorum. Yeterli. Telefonu aldın. Bir şey unutmayalım. Bu arada sadece havuç yerler. Başka bir şey yerseniz zehirlenirler. Okey. At yarışına gidelim. Evet bence de.
Aşkım geldik de bu kuzu burada ezilir. Vallahi de billahi de yerler. Kuzuya kuzu koyabiliriz. Görün. Verin bana 2 dakika. Sakın kesme. Ay niye keseyim ayol? Dokunmayın sakın kuzuya. Allah'ım. Tamam koydum. Geçebilirsiniz, gezebilirsiniz. Okey. Hadi gidelim. Ha size farklı, size böyle kaka mı koyuluyor? Buraya mı koyuluyor? Evet. Bakın şöyle. Kaka yeri yani. Ha anladım. Şu toynaklar atlar için. Evet o kadarını da bilin. Her neyse kuzuyu unutmayız iniş. Kuzuyu koyacağınız en güzel yere ben koyayım. Sonra sonuçta otobüste gideceksiniz. Evet unutmayız hem. Neyse hadi bakalım aşkım. Bu ses nereden geliyor ya? Her neyse. <clears throat> Aşkım ata binelim mi? Bir sonraki tur binebiliriz. O zaman sizi hatırlayalım diyorum. Hazırlayalım. Ben beyaz ata bineceğim. Ben de pembeye. Tamam, hazırlıyoruz. Telefonu elinizden bırakmanızı tercih ederim ama bırakmayacağım. Yemin ederim gıcık. Sensin lan gıcık. Çekil git. İşinden. Atlara eziyet çektiriyordur bu yapa yapa. Siz çektireceksiniz gibi gözüküyor. Sus çok bilmiş. Evet çok biliyorum. Bir şey diyeceğim, bunun ağzı boş durmuyor. Yapma aşkım lütfen, bak gene bir şeyler olacak. Yaparım. En fazla döverim. Aşkım. Bu arada sinirlenince çok kötü şeyler yapar. Uyarayım. Sen ne lan?
Atın temizliğini ben yaparım. Sana gerek yok. Biliyor musun ki? Biliyorum. Hadi git. Yemin ederim bunlar farklı. Farklı ya. Siz farklısınız. Siz başka bir evrenden gelmişsiniz. Siz bambaşka bir evrendesiniz. Farklıyız evet. Siz kimsiniz? Onu söyleyemiyoruz maalesef. Brrr. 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 Aha çocuğu. 1, 2, 3, 4. Laba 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 laba. Engeller koyacağız, engeller. Heh. Hadi bakalım. Raba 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 raba. Raba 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 raba. Biraz daha yüksek atla. Go. It's go. Gala gala. Ala gala. Benim atım bayağı yüksek zıplıyor bak. O kadar da yüksek zıplayamaz be. Hadi lan oradan. Of of. Of of. Cagala gala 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 yapabildim işte, ne sandın? Her neyse arkadaşlar, bay bay, bu part 1'di, part 2'de birazdan, birazdan değil de yarın falan gelir. Bay bay.